İncele Bakalım ailesi merhabalar. Bugün önümüzde J B C yayıncılıktan Eylül ayında çıkmış olan Kara Gece, yani gerçek bir Batman hikayesi cildi var ve yine aynı şekilde Yapı Kredi yayınlarından bu hafta raflarda yerini almış olan Wonder Woman Hiketeia hikayesi var. Her zaman olduğu gibi bu iki hikayeden sizlere bahsetmiş olacağız. Ama öncesinde ilk olarak Kara Ayna'yla incelememize başlayalım. Ee, kuşe bir kapak ve yine aynı şekilde mat bir kuşe baskıyla, e, satışa çıkmıştı hikaye. Toplamda yüz otuz, yüz otuz altı sayfalık bir öykü orta kalınlıkta, şöyle görüyorsunuz, soft cover olarak çıktı ülkemizde. Yazarı Paul Dini, çizer Eduardo Risso, çeviri ise Hasan Süpürgeci'ye ait. iki bin on altı Ağustos ayında, e, çıkmış bir hikayeydi orijinalinde. Bizde ise Türkçe, Türkçe olarak Temmuz iki bin yirmide baskıya girmiş, Eylül iki bin yirmide de raflarda yerini almış bir öykü Kara Gece. Hikayeden bahsetmeden önce isterseniz biraz yazarımız Paul Dini'den bahsedelim. Paul Dini D C'nin bel kemiklerinden birisiydi. Ee, mesela bugün günümüzde biz, e, Lee Bermejo'yu, işte diğer çizerleri, Tom King'i falan D C için önemli isimler olarak nitelendirirken doksanlarda, e, Paul Dini D C'nin bel kemiği, e, sırtlayan kişiydi. D C'yi sırtlayan kişiydi. Kendisi hem bir çizgi roman yazarı, hem yapımcı, hem de, e, dizi sektöründe, e, senaristlik ve yapımcılık üstlenen isimlerden birisi. E, daha öncesinde doksanlarda Batman animasyonunu, o Batman Animated seriyi herkes beğenerek seyretmiş ve önemli bir yerde tutmuştu kendi açısından. E, Paul Dini o serinin yapımcılarından birisiydi. E, o Batman Animated serisinin yapımcılarından birisiydi. Daha sonrasında D C ile yollarını ayırma kararı aldı ve iki bin dörtlerde, e, Lost dizisine başladı. Lost dizisinin senaristliğini üstlendi ve yine yapımcılık koltuğunda da bir ufak, e, katkısı bulundu Paul Dini'nin. Yani önümüzdeki yazar gerçekten, e, D C adına önemli işler yapmış bir yazar. E, hikayede, e, biraz gerçeklik üzerine kurulu bir hikaye. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi gerçek bir Batman hikayesi olarak anılıyor. Paul Dini'nin Batman'in, e, ekranlara uyarlamak ve daha sonrasında çizgi romana uyarlamak üzere giriştiği yolları, e, bir Batman öyküsü içerisinde bize anlatıyor. Gerçek bir hikaye. Yani Paul Dini'nin başından geçen olayları burada okuyoruz aslında. Bir Batman, e, hikayesinden daha çok Paul Dini'nin hikayesini okuyoruz. Ama içerisinde Batman süslemeleri eklenmiş şekilde, yine içerisinde Batman'in maceralarıyla bütünleştirilmiş şekilde okuyoruz. Aslında öykümüz dediğimiz gibi bir Paul Dini öyküsü. Paul Dini'nin gerçek başından geçenlerin anlatıldığı bir öykü. Bu nedenle, e, bir Batman hikayesinden daha çok bir, e, gerçek e, yazar hikayesini okuyorsunuz. E, bu nedenle de eğer ki böyle fantastik bir Batman hikayesi ya da serisi okuyacakmış gibi kendinizi yükseltmemeniz gerekiyor. Önünüzdeki saf, temiz bir e, roman şeklinde hikayeye sahip e, bir çizgi roman. E, kime öneririm? Gerçek bir hikaye okumak isteyen arkadaşlara öneririm. Kime önermem? Fantastik, daha önce işte her zaman söylediğimiz gibi Batman Baykuşlar Divanı, işte Batman Hush ya da işte Long Halloween tarzı fantastik bir Batman hikayesi okumak isteyenlere bunu önermem. Ama gerçek bir öykü okuyacağım ve beni farklı bir tarz karşılasın diyorsanız bu çizgi romanı mutlaka alın, okuyun derim. E, çizimlere baktığımızda ise Eduardo Risso farklı bir e, çizgiyle bizi karşılıyor. Daha çok Long Halloween tarzı bir çizime sahip çizgi roman. G B C farklı bir e, öykü karşımıza çıkarmış oldu böylelikle. kırk iki T L'lik satış fiyatına sahip. İnternette bunu yüzde kırk indirimle yirmi beş T L'lere gelen fiyatlarla temin etme şansınız var. Rafınızda güzel duracak bir hikaye ve ayrı bir şey, artık farklı bir şey okuyalım diyorsanız bunu mutlaka alın, okuyun derim. Gelelim bu haftanın sürprizlerinden, çünkü beklemediğimiz bir hikaye bu. E, Yapı Kredi'den sürpriz şekilde çıkmış oldu. Hiketeia, e, Wonder Woman Hiketeia. Hiketeia kısmından biraz bahsedelim. E, Antik Yunan'da Hiketeia kendine adamış ve koruma altına almış e, anlamına gelen bir ritüel şekli. E, bunu nasıl açıklayabiliriz? Başınız sıkıştı, bir suç işlediniz ve sizi bir yere sığınmanız gerekiyor. Kendinizi Antik Yunan'da birine adayarak ben senin himayen altına girmek ve senin e, yoldaşın olmak istiyorum, beni koruman altına almanı istiyorum diyorsunuz. Ve o kişi eğer bunu kabul ederse hayatı boyunca sizden sorumlu olan kişi haline geliyor. Bunu daha net anlatmak gerekirse e, Yüzüklerin Efendisi'nde e, Merry'nin gidip kendini Gondor veliahtına e, ben sizin himayeniz altına girmek ve sizin uşağınız olmak istiyorum şeklinde bir sahne vardı. Oradan hatırlayabilirsiniz. Hiketeia da buna benzer bir e, oluşum aslında, bir antik Yunan e, izlencesi. E, Wonder Woman'ın ne alakası var? Evet, e, yazarımız Greg Rucka bu Hiketeia durumunu Wonder Woman üzerinden, malumunuz antik Yunan e, tanrıçası kendisi, Wonder Woman üzerinden e, işlemeyi seçmiş. Önümüzdeki hikayede e, Daniel Willis denilen bir küçük kızımız e, suç işliyor ve bu suçtan kurtulmak için e, Diana'ya sığınıyor. Tabii ki bu suçu işledikten sonra peşinde Batman yer alıyor ve Diana'ya sığınarak Hiketeia durumundan e, kendisini korumasını istiyor. Diana da bunu kabul ediyor ve Batman'den bu Daniel denilen kızımızı kurt-, korumaya çalışıyor. Hikaye doksan altı sayfalık ince bir hikaye aslında.
Fakat e, yine aynı şekilde Kara Gece'de olduğu gibi farklı bir Wonder Woman hikayesi okumak için, isteyenler için One Shot güzel bir e, öykü diyebilirim. Çok abartılabilecek bir öykü değil ama çerezlik, vaktinizi güzel geçirecek bir öykü diyebilirim ve özellikle kapağı muhteşem. Kuşe kağıt baskı, içerisi ise mat kuşe dediğimiz o düşük kalite bir baskıya sahip. Yazarımız dedik ki Greg Rucka, e, çeviri Anıl Bilge'ye ait doksan altı sayfa e, ince kalınlıkta. Aslen iki bin iki Ağustos ayında çıkmış bir hikaye bu. Fakat önümüzde e, Ekim iki bin yirmi itibariyle çıkmış oldu. Türkçeleştirilmiş vaziyette yirmi beş T L gibi bir fiyata sahip. Fakat bunu internette yine on yedi T L'lik bir fiyata bulma imkanınız var. Ben aşağıya linklerini bırakacağım uygun bulabileceğiniz sitelerin. Evet, incele bakalım ailesi iki cildinde incelemesi bu şekildeydi. İkisinden de biraz size bahsetmiş olduk. Vaktinizi güzel geçirmek, farklı bir şeyler okumak istiyorsanız bu iki cilde göz atabilirsiniz. Ee, çok aşırı mükemmel hikayeler değiller ama vaktinizi size güzel geçirtecek öykülere sahipler. Evet, e, yorumlarda siz de bu hikayeleri okuduysanız, e, okumayanlara tavsiyelerde bulunabilir. E, kendi beğeninizle ya da beğenmeme durumunuzu dile getirebilirsiniz. Kanalımıza abone olarak da bize destekte bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.